1, 2, 3.
Merhaba kızlar.
Merhaba, biz Deren.
Kız
Sonuçta Deren'le oynuyoruz ama ya. Eslem'le oynuyoruz.
Eslem'le mi oynuyor? Deren kızım sen de ortadasın ya.
Ben Deren'le.
Evet, Deren bizim kuzenimiz, Alya'nın kuzeni.
Evet.
Çok tatlı bir kızımız.
Yani kuzenim de benim de kardeşim.
<laughs> Evet, kardeşin. Deren'le şu an Eslem çekiyor ama. <laughs> Kızım sen Ali Eslem sakın hızlı çekme tamam, Deren çok küçük.
Ne yapıyor?
Kızım ne yapıyorsun? Deren. Deren ipi tut, ipi tut kızım.
Hemen Deren'i bağlayacağım.
Fıstık. O bak Eslem nasıl öpüyor.
Deren'i bağlayacağım.
<laughs> Ay düştü. Deren bicirik gibi gel kalk kızım kalk. Evet kızlar siz ip bak bak kızım ne yapıyorsun dedi Deren'e. Deren'le oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Deren. Deren Deren'e hırka yaptı. <laughs> Alya. Evet Alya ne yapıyorsunuz şimdi ip çekiştirme mi oynuyorsunuz?
Halat.
Halat çekme mi? Oynayın bakalım, Deren de size baksın. Deren bunlar ne yapıyor kızım ya?
O ipin altından geçiyor.
Fıstık. Evet.
1, 2, say.
2, 3, 1, 2, 3. Ay Deren kaçıyor kızlar. Deren. <laughs> Aa Eslem orada kal. Aa! Ay Alya hayır halın. Hayır halının öbür tarafına geçmedi. Daha kaybetmedi. Huu! Alya
Al Eslem.
ne yapıyorsun kızım? Deren ne yapıyorsun kızım ya? Fıstık ablalar ne yapıyor? Bak bak ipi nasıl çekiştiriyorlar. Kızım siz nasıl tutuyorsunuz ipi?
O yerine kapat oyun oynuyoruz.
Ay ip kapmaca mı oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Eslem ipi ver Eslem.
Dolandırıldık, dolandırıldık.
Ah, ver ipi ver, ben sizi çekeceğim şimdi.
Evet, annemle ben oynuyorum.
Kızım versin. Eslem hadi Eslem. Bak yaramaz Eslem.
Esra!